Nehir Hanım, peki evlilik sebebiyle işten ayrılma durumları olabiliyor. İşte eşi istemiyor ya da herhangi bir nedenden işte hani ileride çocuklara bakarsın gibi.
Evet. Evet.
Böyle bir durumda çalışanın, işçinin işverenden kıdem tazminatı alma hakkı var mı?
Hı hı. Evet var. İş kanunu düzenlenmiş. Kanun der ki evlendikten sonra bir yıl içerisinde evlilik sebebiyle işten ayrılırsan eğer ne kadar yıl çalışırsa hesaplanır o brüt maaşı üzerinden o kadar kıdem tazminatını almaya hakkı var.
Yani istifa etmesine gerek yok.
Evlilik sebebi olduğu için. İstifa ediyor.
Ama kıdem tazminatını da alıyor.
Kıdem tazminatı alıyor. Normalde istifa eden bir işçi kıdem tazminatı almaz.
Alamaz.
Haklı nedeni olması lazım.
Hı hı.
Evlilikte bu haklı nedenlerden biri, bu bayana tanınan bir hak ama erkeğe değil, bayan eşe.
Hı hı.
Çünkü erkeklerde askerlik var. Askerlikte de kıdem tazminatı alınıyor.
Evet.
Onlara da öyle bir hak verilmiş. Böyle bir hakkı var bayan.
Peki gebelik için haklar neler? Mesela gebelikten dolayı işten ayrılma ya da ayrılıp geri dönme durumlarındaki haklar neler oluyor?
Şöyle gebe kalmak bir işten, hani iş sözleşmesinin feshi sebebi değil, haklı bir sebep değil.
Hı hı.
O yüzden hani tanınan haklar var. 2 ay öncesi, 2 ay sonrası, doğumdan 2 ay önceden başlayan ve 2 ay sonrasını kapsayan bir ücretli izin hakkı var bayanların.
Hı hı. Ücretli.
Tabii ücretli. Onu kullanabilirler ama iş sözleşmesi ne doğrudan etkileyen bir durum değil gebelik.
Hı.
Sadece haklarını kullanabilir. Yani iş sözleşmesinin feshi sebebi saymamış kanun.
Anladım.
Öyle bir madde yok.
Özel firmalarda ama galiba şey oluyor. Bununla alakalı daha esnek kurallar oluyor. Mesela atıyorum 2 yıl ücretsiz izin ayrılıyor, geri gelebiliyor falan.
Evet. Ücretsiz izne ayrılabilir vesaire. Tabii çalıştığı yerle, kurumla ilgili. Devlet kurumunda çalışanlara farklı. Onlar devlet memurları kanununa tabi. Özel çalışanlar farklı.
Hı hı.
Hani doğrudan gebe kalmak iş sözleşmesini etkilemez. Ama mesela evlendiniz, bırakmak istiyorsunuz işi, kıdem tazminatınızı alırsınız.
Biz de Nehir Hanım'ı yakaladık. Kafamızda ne varsa soruyoruz yani, böyle bir şey olamaz.
Vallahi aklınızda ne varsa. Benim de var daha bir sürü soru valla.
Hiç avukat tanıdığımız yokmuş, onu anladım şu an.
Ay, olur mu?
Aslında benim
Kafamda ne varsa
Ben seve
ablam
döküyorum.
seve cevap veriyorum.
avukat gerçekten ama yani böyle oturunca hani ablamla buluşunca bunları sormak aklıma gelmiyor.
Evet. Konuşmuyorsunuz tabii.
Evet.
Tabii.
<laughs> Ben çok memnunum.
Şimdi evet.
Peki şu velayet olayında diyelim ki eşler ayrıldı. İşte velayet annede kaldı. Genelde öyle oluyor çünkü normalde o bence.
Evet.
Fakat babasına, belki babasının başka bir, çocuğun babasının başka bir kız arkadaşı var diye belirlenen saatlerde, zamanlarda anne çocuğu göstermiyor.
Evet.
Burada babanın yasal hakları neler?
Burada bunu çok görüyoruz bu arada. Çok güzel bir konuya da değindiniz uygulamada. Hırsı sebebiyle genellikle bayan eş özellikle aldatılma durumlarında istemiyor.
Çocuğu göstermek istemiyor.
Ne yapıyor? Diyor ki icra marifetiyle gel.
Erkek ne yapıyor? Gidiyor icra dairesine başvuruyor. Çocuk teslimine ilişkin bir icra takibi açıyor. Yanında her görüş gününde yanında icra memuru, bir tane psikolog ya da pedagog, bir uzman kişi ile beraber onları adliye belirliyor.
Bu ne kadar zor işler Tanrım.
Onları hani icra memuru getiriyor yanında. Gerekirse de kolluk kuvvetiyle, yani polisle beraber çocuğu teslim almaya gidiyor. Yani bu böyle bir sistem var çünkü göstermeyen, bu arada erkek de olabilir, illa bayan değil bu.
Tabii tabii ama genel %80 bu şeyde oluyor.
Erkek ya da bayan, %80 kadınlarda olduğu için velayet, evet.
Kadınlar yapıyor.
Bu şekilde çocuğu almaya gidiyor. Diyor ki ben sana başka türlü göstermeyeceğim diyor. Bunun harçları var. Her görüş günde onu yatırmaya zorluyor. Oraya gidip onlarla uğraşmaya. Çocuk o kadar kişiyle beraber evden çıkıyor vesaire. Böyle bir yolu var.
Aslında çocuğu da çok travmatize eden bir şey. Yani ilişkilerin bu hale gelmesi ne kadar acıklı bir konu.
Kesinlikle öyle.
Bir de ayrıca bu konu yani gerçekten çok zor.
Evet.
Evet.
Böyle bir hak var. Şimdi buna ilişkin yeni bir böyle tasarı var. Mağdur haklarına ilişkin bir tasarı olacak bu. Belki hani bu icra marifeti değil, harçlar belki kaldırılacak vesaire. Öyle bir düzenleme olursa çok yerinde olur. Çünkü çocukların gelişimi açısından da hani iki kişinin, anne babanın hırsı çocuktan çıkıyor. Çok da doğru değil ama böyle bir yolu var. Alabilirsiniz çocuğunuzu göstermese de.
Mesela böyle durumlarda doğruyu bulmak için mesela bir mahkeme açıldığında hakim çocuğu şahit gösterebiliyor mu?
Yok, şahit değil de zaten uzman görüşüne başvuruyor hakim bu tarz durumlarda. Diyelim ki velayetle ilgili bir dava açtınız. Hakim çocuğu dinlemek isterse dinleyebilir ama dinlenmiyor uygulamada genelde. Çünkü bu işin uzmanı var.
Hı hı.
Uzman doktora gönderiyor adliye içerisinde görevli. O çocukla anne ve babayla görüşme yapıp bir rapor sunuyor mahkemeye. O rapora göre mahkeme genellikle hareket etmeye çalışıyor.
Evet. Peki evlilikte mal varlığını korumak isteyen eş hangi yasal yollarıyla bu isteğini gerçekleştirebilir? Evlilik sözleşmesi var.
Dediğimiz gibi bir evlilik sözleşmesi var.
Başka yollar var mı?
Şöyle bunu ikinci evlilik için düşünebiliriz.
Hı hı.
Şimdi birinci evliliğiniz var. Birinci evliliğinizden çocuk ya da çocuklarınız var.
Hı hı.
Boşandınız. İkinci bir evlilik gerçekleştirmek istiyorsunuz. Evleneceğiniz kişinin de belki çocukları var ya da yok. Ama belli bir mal varlığınız var. Bu mal varlığını da eşinize kalmasını istemiyorsunuz.
İstemiyorsunuz. Eski çocuklarımda şey olsun.
Çocuklarınıza ilk evliliğinizde olan müşterek çocuklarınıza, yani ilk evliliğinizde olan çocuğa kalsın istiyorsunuz. Bunun için ne yapabilirsiniz? Vasiyetname düzenleyebilirsiniz. Çocuklarınız büyükse miras sözleşmesi düzenleyebilirsiniz. Örneğin 5 yaşında bir kızınız var, 7 yaşında oğlunuz var. Bir kişiyle evlenmeye karar verdiniz. Onun da çocukları var. Bir vasiyetname düzenleyip, örnek veriyorum, işte ben Fulya'daki evimi kızıma, işte Kadıköy'deki dükkanımı oğluma bırakmak istiyorum diye resmi şekilde noterde ya da el yazısıyla bir vasiyetname düzenlerseniz vefat etmeniz halinde çocuklarınıza kalacaktır.
Boşanmanız halinde ne oluyor o zaman?
Boşanmanız halinde onlar evlilik birliğinden önce alındığı için paylaşıma girmeyecektir.
Yine o geçerli oluyor yani, değil mi? Şey.
Evet.
Tabii vasiyetname, yani hiç evlenmeseniz de vasiyetname yapabilirsiniz.
Hani bir yolu bu ikinci evlilikte çocuğuma ben bir şey kalmasını istiyorum. Nasıl sağlarım? Bu şekilde sağlarsınız.
Hiçbir şey kalmasını istemezsek de o vasiyet geçerli mi? Benim 100 milyon dolarım var.
Kime hiçbir şey. Evet.
Ama o çocuklarım hiç hak etmediler.
Hı hı.
Ben bütün paramı şu kuruma, bu kuruma, şuraya buraya bağışlamak istiyorum.
Hı hı.
Çocuklarım da diyor ki ya 100 milyon doları vardı babamızın, yalan söylüyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz ona babalık yaptık. Bir vasiyetinde yazıyor diye bize vermeyecek misiniz hakim bey dese ne oluyor mesela?
Şu şekilde mirastan feragat, mirastan men diye bir evlat.
Babalık diyorum, evlatlık yaptık. Heh.
Eğer mirastan men etmediyse, sadece vasiyetname düzenlediyse kanun şöyle bir hak veriyor. Diyor ki vasiyetnamenin iptal ama şu şekilde saklı payını alabilir. Saklı pay dediğimiz bir düzenleme var kanunda. Onun belli oranları var işte çocuklar için, eş için vesaire. Tamamını bırakabilir ama çocuğun saklı paylık bir hesabı var. O hesabı isteyebilir.
Belli bir yüzdeyi alabiliyor yine aile bir şey.
Evet, belli bir yüzde ama kendi miras payından düşük olacağı kesin. Kendi miras payını almayacak, saklı payını alacak.
Anladım. Peki hayattayken bu bağışları yapıp her şeyi sıfırlarsa kimse bir şey diyemez, o da ayrı.
Diyemez. Eğer akıl sağlığı yerindeyse, sorgulanacak bir durum yoksa.
Ne güzel bir şey dedi, doğru mu?
<laughs> Evet.
Değil mi? Çocuklar varken. Evet.
Sorgulayamayız yani, yapabilir çünkü gayrimenkul hakkı mutlak haklardan sınırlandıramayız. Her şeyini birine bağışlayabilir, satabilir, paraları aldım harcadım da diyebilir.
Nehir Hanım, sizle hani nehir gibi akıyor konuşmalar, şeyler, değil mi?
Kiminse onun, değil mi? Evet, Nehir Hanım çok şeker. Evet. Hep bekliyoruz.
Yani çok keyifli oluyor.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Gerçekten.
Zor bir konu, hassas bir konu hukuk.
Hem güzel hem şeker. Hem de güzel anlatıyor.
Yani hukuk konuşmak zor gerçekten.
Evet.
Ne ticari de konuşsanız, aileyle alakalı da konuşsanız. Ama ben çok keyif alıyorum. Çok teşekkür
Teşekkür ederim
Evet, ne kadar
ediyoruz.
aynı şekilde.
çok bilmediğimiz şeyler var. Çok teşekkür ederiz aydınlattığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, tekrar hatırlatalım. Sevgili seyircilerim, sizin de soru ve görüşleriniz varsa aşağıdaki telefon numaralarından ve mail adreslerinden, sosyal medya hesaplarından bize ulaşabilirsiniz diyoruz. Nehir Hanım, tekrardan teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Evet.
Teşekkür ederim siz de aynı
Teşekkür
Her zaman sizi
şekilde.
ederiz.
buraya bekleriz.
Çok mersi. Evet.
Buradan İzmir'e selamlarımızı götürün.
Çok mersi ileteceğim.
Çok teşekkürler.
Yaza oradayız inşallah.
İnşallah.